Benim Cumhurbaşkanım acaba kim olacak? Cumhurbaşkanınızı siz belirleyin. Recep Tayyip Erdoğan için 0137 71 70 17 0. ABDULLAH GÜL için 0137 71 70 17 1. KEMAL KILIÇDAROĞLU için 0137 71 70 17 2. DENİZ BAYKAL için 0137 71 70 17 3. YILMAZ BÜYÜKERŞEN için 0137 71 70 17 4. İLKER BAŞBUĞ için 0137 71 70 17 5. YUSUF HALLAÇOĞLU için 0137 71 70 17 6. MERAL AKŞENER için 0137 71 70 17 7. DEVLET BAHÇELİ için 0137 71 70 17 8. AHMET TÜRK için 0137 71 70 17 9. Arayın, Cumhurbaşkanınızı seçin. Seçimin nabzını birlikte tutalım. Ne kadar çok ararsan o kadar senin adayın kazanır. Hemen arayın, gönlünüzdeki Cumhurbaşkanınızı seçin.